Peki E K G'yi ne için çekiyoruz E K G bu arada arkadaşlar? E K G bir, aritmileri tespit etmek için. İki, iskemiyi görmek adına. Üç, elektrot imbalansında E K G değişikliği oluyor. E K G çekiyoruz. Bu açıdan sadece kardiyoloji olarak mı soruyoruz biz E K G? Hayır. Dahilici soruyor, nefrolog soruyor, onkolog soruyor, endokrin soruyor. Hatta ve hatta genel cerrah bile soruyor. Cerrah ne anlar E K G'den? İki cerrah bir E K G'ye bakarsa ne olur? Çift kör çalışması olur. Adamlar bilmedikleri halde soruyorlar. Bakın TUS'ta genel cerrahlar bile soruyor. Yani bu açıdan arkadaşlar, bu açıdan lütfen ama lütfen E K G'yi bilelim. Gözümüzde dediğim gibi E K G'yi büyütmeye gerek yok. Dediğim gibi hiperkalemide, e, hipokalemide, hiperkalsemide, hipokalsemide siz dahiliyede bolca görüyorsunuz arkadaşlar. Bolca görüyorsunuz. Bu açıdan lütfen E K G gözümüzde büyütmeyelim. Bugün temel tanısal E K G en basit halde konuşacağız. Peki arkadaşlar hemen E K G'ye geçelim. Sabah iki saatte konuşup iletim sistemini hatırlayalım. İletimin en yavaş olduğu yer neresiydi? A V nod. İletimin en hızlı olduğu yer neresiydi? Purkinje lifleriydi. Kalbin birinci pace'i kimdi? Ana odağı, primer pace'i. Sinoatrial nod. Çıkarabildiği uyarı sayısı kaçtı dakikada? altmış yüzdü. Zorda kalırsa kalbin ikinci pace'i kimdi? A V nod, sekonder pace demiştik. Çıkarabildiği uyarı sayısı kaçtı? kırk altmıştı. Peki A V nod devre dışı kalırsa ki A V tam blok demiştik. Zorda kalırsa kalbin üçüncü pace'i kimdi? Purkinje lifleri çıkarabildiği uyarı sayısı kaçtı? yirmi ile kırk arasıydı. Doğru mu arkadaşlar? Bunları sabah ilk saatte konuştuk. Peki bu iletim sistemine bağlı olarak elektrokardiyogramda oluşan dalgalar nelerdir? Dalgalar nelerdir? İlk oluşan dalgayla başlayalım. Neyle? P dalgasıyla başlıyoruz. P dalgası ilk oluşan dalga. P dalgası gördüğünüz zaman iki şey söyleyeceksiniz. Bir, bu E K G sinüs ritminin olduğunu söyleyeceksiniz. İki, atriyal kontraksiyonu gösterir. Bakın iki şey söyledi P dalgası. Bir, E K G sinüs ritminin olduğunu söylüyor. İki, atriyal kontraksiyonu. Daha da spesifikleştirirsek çıkan bacak sağ atrium, inen bacak sol atriumun uyarılmasını gösterir. Daha so- sonra uyarı nereye geliyordu hocam? A V noda. Peki A V noda gelen uyarı direkt A V nod'dan çıkar mı? Çıkmaz. A V noda kısa bir süre ne yapıyordu? Bekliyordu. Bu bekleme dönemine ne demiştik fizyolojide? Refrakter periyot dönemi demiştik. Refrakter periyot dönemi sırasında E K G'de oluşan aralık nedir? P R aralığı, yani P R intervalidir. P R aralığı, P R intervali ki şunu söyleyeyim arkadaşlar. P R intervali uyarının A V noda hatta His demeti sağ sol dalı da kapsıyor. Yani Purkinje liflerine kadar olan kısmı kapsar. P R aralığı anlaşıldı mı? P R aralığı Purkinje liflerine kadar olan kısmı kapsamaktadır. Sınav sorusudur arkadaşlar. Peki daha sonra ne oluyor? Refrakter periyot dönemini tamamladı. Çıktı His demeti sağ sol dal ve Purkinje lifleri ne yapıyordu ventrikül miyokardını? Uyarıyordu. Ventrikül miyokardının uyarımını gösteren kompleks nedir? Q R S kompleksidir. Ventriküler Depolarizasyonu gösteren kompleks Q R S kompleksidir arkadaşlar. Peki size şöyle bir soru. Uyarı ventriküle geldiğinde bir anda ventrikül uyarılır mı hocam? Hı? Uyarılmaz. Uyarı ventriküle geldiğinde bir anda ventrikül uyarılmıyor. Ventrikül miyokardı üç aşamada yani üç kaskatta uyarılır. Ventrikül miyokardı üç aşamada yani üç kaskatta uyarılmaktadır. üç kaskatta uyarılıyor. Q R S bir, Q R S iki, Q R S üç dediğimiz üç kaskatta uyarılmaktadır. Bakın hemen uyarılmaz. üç kaskatta uyarılıyor. Peki nasıl? Peki nasıl? Hemen şöyle bir şeklimi çizeyim arkadaşlar. Şöyle bir Şöyle bir ventrikül miyokardımı, kas kütlemi çizeyim arkadaşlar. Tabi bazen soru geliyor. Hocam bu ne diye? Kas kütlesi arkadaşlar. Şu nedir? Sağ ventrikül kası, bu septum kası, bu da sol ventrikül kası. Bu da nedir büyük bir kısmını oluşturan? Ventrikül apeksi, ventrikül apeksi. Şu sağ ventrikül boşluğu, bu da sol ventrikül boşluğu. Anlaşıldı mı? Kabaca bu şekilde. Peki gelelim olaya. Ventrikül miyokardı kaç kas katı uyarılıyordu hocam? üç kas katta. Peki ilk uyarı nereden neredir? Ventrikül miyokardına ilk uyarılan yer neresidir? Septum. Septum uyarılır. Soldan sağa şeklinde septum uyarılmaktadır. Buna Q R S bir kas katı diyoruz. E K G'deki karşılığı nedir? E K G'deki karşılığı Q dalgasıdır. Yani normalde Q dalgası neyi gösteriyormuş? Normalde Q dalgası septum uyarılmasını gösterir. Septumun uyarılmasını göstermektedir. Q R S bir kas katı arkadaşlar Q dalgası. İkinci kısımda neresi uyarılacak? İkinci kısımda ventrikül miyokardın, ventrikül miyokardın büyük bir kısmını teşkil eden ventrikül apeksi uyarılır. Buna da kaskat olarak Q R S iki kaskatı diyoruz. E K G'deki karşılığı nedir? E K G'deki karşılığı R dalgasıdır. E K G'deki karşılığı R dalgasıdır. Son kısımda neresi uyarılıyor son kısımda? Septum ve ventrikül miyokardın bazali. Septum ve ventrikül miyokardın bazali uyarılıyor arkadaşlar. Bazali uyarılıyor. Buna da kaskat olarak Q R S üç kaskat diyoruz. E K G'de karşılığı nedir? S dalgasıdır. S dalgasıdır. Ventrikül miyokardı bu üç aşamada üç kaskatta uyarılmaktadır. Septum uyarılır Q dalgası, ventrikül miyokardın apeksi uyarılır R dalgası oluşur. Son kısımda ise neresi uyarılıyormuş? Ventrikülün bazali. Ventrikül ve septumun bazali uyarılıyor. Bu da S dalgasını oluşturmaktadır arkadaşlar. Q, R ve S ne oluştu anlaşıldı mı arkadaşlar? Tablo bu şekilde. Bunu daha da sadeleştirirsek, bunu daha da sadeleştirirsek şöyle Q R S bir, Q R S iki ve Q R S üç. Q R S üç. Ventrikül miyokardı bu üç aşamada uyarılmaktadır. Septum, ventrikül miyokardın apeksi ve ventrikülün bazali uyarılıyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Q, R ve S niye oluştu anlaşıldı mı? Tablo bu şekilde. Peki gelelim iki fizyolojik temel bilgiye. Birincisi, iletim elektroda doğru gidiyorsa nasıl bir dalga olur ona ait? Temel fizyolojik bilgileri hatırlayalım arkadaşlar. İletim elektroda doğru yaklaşıyorsa nasıl bir dalga olur ona ait?
Pozitif. Pozitif bir dalga olur. Eğer iletim uzaklaşıyorsa nasıl bir dalga olur ona ait? Negatif. Doğru mu arkadaşlar? Negatif. Temel bilgidir bu. Peki Q R S kompleksinde pozitif dalgalar nerede pozitif dalgalar? R dalgası pozitif dalga. Negatif dalgalar nedir? Q ve S'tir. Q R S kompleksinde pozitif dalgalar R dalgası, negatif dalgalar ise Q ve S'tir. Şunu söyleyeyim. Q dalgası aslında bir nedir? Q dalgası aslında bir S dalgasıdır. Q dalgası aslında bir S dalgasıdır. Sadece ne demişler? İlk negatif dalgada, yani septum uyarılmasında ilk negatif dalga oluşursa buna Q harfi vermişler. Onun dışındaki tüm negatif durumlarda nedir Q R S kompleksinde? S dalgasıdır. Anlaşıldı mı? Tek istisnası septum uyarılırken eğer uzaklaşıyorsa iletim elektrottan Q dalgası alıyor. Ha yakınlaşıyorsa küçük R dalgası alıyor. Ama uzaklaşıyorsa ilk septum uyarılmasında Q dalgası. Onun dışındaki tüm kaskatta nedir? Negatif dalga S dalgası. Yani temelde aslında Q R S kompleksinde iki dalga vardır arkadaşlar. Pozitif R, negatif S dalgası. Anlaşıldı mı? Tek istisnası ilk uyarım septumda uzaklaşıyorsa negatifse Q dalgası harfi alıyor. Anlaşıldı mı? Tablo bu. Birincisi bu. İkinci temel bilgi, ikinci temel bilgi. Kalbin bir vektörel yönü vardır. Doğru mu hocam? Şimdi kalbin vektörel yönünü belirleyen kaskat kimdir burada? Q R S bir mi? Q R S iki mi? Q R S üç mü? Hangisi kalbin vektörel yönünü belirler? Burada görüyorsunuz bakın. Açık her şeyi görüyorsun. Kalbin vektörel yönünü belirleyen kaskat kimdir? Q R S bir mi? Q R S iki mi? Q R S üç mü? Hangisi ventrikül miyokardın büyük bir kısmını uyarıyorsa benim için vektör yönünü belirleyen kaskat o olur. Doğru mu hocam? Kimdir bu? Q R S ikidir. Peki Q R S iki dikkatini çektim bilmiyorum ama hafiften ne tarafa doğru kaymış Q R S iki? Hafiften sola doğru kaymış. Doğru mu? Niye? Hafiften niye sola doğru kaymış? Niye dik değil ya da sağa doğru değil hafiften sola doğru kaymış? Ki geçen derslerde söyledik nedeni. Sol ventrikülün miyokard kütlesi sağa göre neydi? Daha fazlaydı. Sol ventrikül miyokard kütlesi hacmi sağa göre daha fazla olduğu için Q R S iki ne olmuş hafiften hocam? Normal. Hafiften sola doğru kaymıştır. Hafiften sola doğru kaymasının sebebi budur arkadaşlar. Q R S iki sol ventrikül miyokard kütlesi daha fazla olduğu için sağa göre hafiften sola doğru kaymıştır. Peki sonuç, kalbin vektörel yönünü belirleyen kaskat neymiş hocam? Q R S iki. Q R S ikiye göre arkadaşlar biz Q R S kompleksinde büyük R ya da büyük S dalgası alacak mıyız? Alacağız. Yani büyük dalgayı yapan kimmiş hocam? Büyük dalgayı yapan Q R S ikidir. Yani Q R S iki hangi elektroda yaklaşıyorsa büyük R hakimiyeti göreceğiz. Hangi elektrottan uzaklaşıyorsa büyük S hakimiyeti alacağız. Yani büyük dalgayı yapan kimmiş burada? Q R S ikidir. Q R S bir ve Q R S üç ne yapar sadece? Küçük dalga oluşur. Q R S bir ve Q R S üç sadece ne yapıyormuş? Küçük dalga oluşuruyor. Yakınlaşıyorsa, yakınlaşıyorsa küçük R, uzaklaşıyorsa Q veya S dalgası küçük dalga oluşturuyor. Anlaşıldı mı? Büyük dalga yapan kimmiş? Büyük dalga yapan Q R S ikidir. Yakınlaşıyorsa büyük R, uzaklaşıyorsa büyük S dalgası görüyoruz. Peki ben bu konuştuğumu biraz pekiştirmek istiyorum. Biraz mantığıyla pekiştirmek istiyorum. Birazdan konuşacağız. Kimleri konuşacağız? Torakal derivasyonlar diyeceğim. Kimdir onlar? V birden V altıya kadar olan derivasyonlar. Doğru mu arkadaşlar? Bu torakal derivasyonları alabilmek için elektrotları ne yapıyoruz? Böyle göğsün ön tarafına takıyoruz. Sayfayı çevirmeyin arkadaşlar. Kalın orada. Çünkü döneceğim çünkü. Şu göğsün ön tarafına böyle bağlıyoruz. Birazdan anatomik yerlerini konuşacağız. Doğru mu torakal elektrotları? Nereye bağladığımızı. Bakın bu bağlamı, bakın bu bağlamı alıyorum. Biraz önce çizdiğim şeklin ön tarafına bağlıyorum. Doğru mu? Ön taraf göğüstü zaten. Ön tarafına bağlıyorum. Bağlayalım. V bir elektrodu, V iki elektrodu, V üç elektrodu, V dört elektrodu, V beş elektrodu, V altı elektrodu. Kabaca bu şey buralara benziyor. Biraz anatomik yerlerini konuşacağız arkadaşlar. Tam yerini konuşacağız. Şimdi gelelim olaya. Bakın ezber yok. Lütfen mantığını uyarlayarak gidelim. Şimdi kalbin vektörü yönünü belirleyen kaskat kimdi? Q R S ikili. Çok güzel. Peki Q R S iki V bir V iki elektrottan uzaklaşıyor mu? V bir V iki elektrottan uzaklaştığı için V bir V iki'de ne hakimiyeti vardır? Negatif S hakimiyeti vardır. Peki Q R S iki V beş V altı elektroduna doğru gidiyor mu? V beş V altı elektroduna doğru gidiyorsa V beş V altı ne hakimiyeti vardır? Pozitif yani R hakimiyeti vardır. Peki V üç V dörtte nasıldır V üç V dörtte? Ha? Q R S iki V üç V dörtte nasıldır? Ne uzaklaşıyor ne de yakınlaşıyor. Bundan dolayı V üç V dörtte R ve S nedir hemen hemen birbirine eşittir. V üç ile V dört hemen hemen birbirine nedir? Ne uzaklaşıyor ne yakınlaştığı için R ve S hemen hemen nedir? Birbirine eşittir. Bir de buradan canlandırmasını yapayım buradan. Hocam bulunduğu taraf V bir V iki olsun. Burası V üç V dört olsun. Burası V beş V altı olsun. Ben de Q R S iki oldum. Q R S iki. Ben uyarım olarak çıktım gidiyorum. Şimdi V bir V iki elektrodu. Ben onlardan uzaklaştığım için V bir V iki bana ait ne olacak V bir V iki'de? S hakimiyeti. V beş V altıya doğru gittiğim için V beş V altının hakimiyeti olacak R. Peki V üç V dörtte ne yakınlaşıyorum ne de uzaklaşıyorum. Bundan dolayı V üç V dörtte R ve S ne olacak hemen hemen birbirine eşit olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tablo bu. Yani normal şartlarda V bir V iki'de ne hakimiyeti olacak V bir V iki'de arkadaşlar? Normal şartlarda bakın S hakimiyeti V beş V altının hakimiyeti olacak. R hakimiyeti olacak. V üç V dörtte nasılmış V üç V dörtte? R ve S hemen hemen birbirine eşit olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Niye V bir V iki'de S hakimiyeti oluyor? Niye V beş V altıda R hakimiyeti olduğu anlaşıldı mı? Normal popülasyonda tablo bu. Peki hocam Q R S bir ve Q R S üçü de tam koyarsak tam bir kompleks de olur. Bana söyler misiniz? Hemen örnek verelim. Buradan kimlere örnek vereyim elektrot olarak? Biri soldan olsun V beş olsun. Biri de sağdan olsun V bir olsun. Şimdi bunları konuşalım. Bakın ezber yok. Hemen E K G oluşturalım. Dalga oluşturalım. Q R S kompleksini oluşturalım. Şimdi V beşte başlayalım. V beş. Şimdi ilk uyarı nerede? İsim neydi hocam? He? Aslı hocam. Aslı hocam, ventrikül miyokardına ilk uyarı nereden nereyedir? İlk uyarı nereden nereye hocam? Septumda, doğru mu? Septumda. Soldan sağa. Peki soldan sağa gittiği için V beş elektrottan uzaklaşıyor mu? Uzaklaştığı için bir küçük bir negatif dalga olacak mı? Olacak. İlk negatif dalgaya ne demiştik? İlk negatif dalgaya? Q dalgası demiştik. Çok güzel. İkinci kısımda neresi uyarılıyor ikinci kısımda? Q R S iki. Q R S iki ventrikül miyokard apex'ine uyarırken V beşe doğru gidiyor mu? V beşe doğru gittiği için büyük ne olacak? Büyük bir R dalgası. Son kısmı neresi uyarılıyor son kısmı? Ventrikülün bazali. Q R S üç. Q R S üç yukarı doğru gidiyor mu? Yukarı doğru gittiği için V beşten uzaklaşıyor mu? Bundan da küçük bir negatif dalga olacak mı? Küçük bir negatif dalga olacak. Buna da ne diyoruz? S dalgası diyoruz. Bakın V beşte böyle bir kompleks göreceksiniz. Peki V bire bakalım şimdi V bire. V birde ilk uyarı nereden nereydi hocam ventrikül miyokardında? Septumda, doğru mu? Septumda soldan sağ. Soldan sağa gittiği için V bire doğru gidiyor mu? V bire doğru gittiği için küçük ne olacak? Küçük bir pozitif dalga olacak. Pozitif dalga olduğu için buna ne diyoruz buna? R dalgası diyoruz. Bakın negatif olsaydı ne olacaktı negatif dalga olsaydı? Q olacaktı. Ama pozitif yaklaştığı için R dalgası. İkinci kısımda neresi uyarılıyor ikinci kısımda? Q R S iki. Q R S iki V birden uzaklaşıyor mu? V birden uzaklaştığı için büyük ne olacak? Büyük bir S dalgası. Son kısımda neresi uyarılıyor son kısımda? Ventrikülün bazali yani Q R S üç. Q R S üç V birden uzaklaşıyor mu? Uzaklaştığı için küçük bir S dalgası olacak mı? Zaten büyük S dalgası ne oluyor içinde? Kayboluyor. Tek bir S dalgası şeklinde görüyorsunuz. Anlaşıldı mı? O da çünkü S, küçük S olduğu için büyük S'in içinde kayboluyor. Tek bir S şeklinde görüyorsunuz. Anlaşıldı mı? Tablo bu şekilde. Bakın işin mantığı bu. Niye V bir V ikide S hakimiyeti, niye V beş V altıda R hakimiyeti olduğu anlaşıldı mı? Ve E K G'nin oluşumu, dalga oluşumu bazali kolaylaştırmış hali bu şekildedir. Aman dikkat, aman dikkat. Yani normal şartlarda V bir V ikide ne hakimiyeti olmayacak hocam? V bir R hakimiyeti olmayacak. Eğer V bir V ikide R hakimiyeti varsa beş hasta grubu diyeceğiz. beş hasta grubu diyeceğiz. İlgili bölümde yazıyor. Orada dile getireceğim. Burada yazmayın. V bir V ikide R hakimiyeti varsa beş hasta grubu diyeceğiz. Bunların ne olduğunu ilgili bölümde yazıyor arkadaşlar. Orada konuşacağız. Burada bir daha yazmayın. Peki normal şartlarda V beş V altının hakimiyeti yoktur hocam. V beş V altına S hakimiyeti yoktur. Ama bir baktınız V birden V altıya kadar S hakimiyeti var ise, yani R dalgası oluşamamışsa, ki buna R progresyon kaybı diyoruz. Yani R dalgası oluşamıyor. Buna diğer bir isimle ne deniyor? V birden V altıya kadar S hakimiyetine patolojik Q dalgası deniyor. Patolojik Q dalgası. Sana neyi gösterir hocam? Sana geçirilmiş anterior M I'yi gösterir arkadaşlar. V birden V altıya kadar S hakimiyeti varsa buna diğer bir isimle V birden V altıya kadar patolojik Q dalgası sana geçirilmiş anterior M I'yi gösterir. Geçirilmiş anterior M I'yi gösterir arkadaşlar. Niye? Neden oluyor? Şimdi buraya bakın. Burası kalp olsun. Şurası ön duvar olsun. Ön duvar. Dışarısı da toraks olsun. Dış, dışarısı toraks. Şimdi geçirilmiş anterior M I diyorum. Ne demektir? Kalbin ön duvarını besleyen damar tıkanmış. Kimdir o ön duvarını? M I'de konuşacaksınız. L A D. Doğru mu? L A D tıkanmış. Peki L A D tıkanmışsa bu bölge beslenemediği için neye gidiyor? Nekroza. Nekroza bağlı ne gelişiyor zamanla? Fibrosis ve skar dokusu. Burası skar dokusu. Biliyorsunuz ölmüş doku iletimi ne yapmaz hocam? İletmez. Çok güzel. Şimdi kalbin ön duvarı fibrose, skara gitmişse ne oluyor? Şimdi içeride ben de Q R S iki olayım. Q R S iki. Ne yapıyorum? Uyarı çıkarıyorum. Gidiyorum.
Geliyorum. Buradan sık geçeceğim. Normalde geçiyorum. Doğru mu? Peki burası skara gittiği için, fibrosis skara gittiği için ne yapamıyorum ben iletim olarak? Geçemiyorum. Geçemediğim için elektrotlara ne yapamıyorum? V birden V altıya kadar olan elektrotlara yakınlaşamıyorum. Yakınlaşamadığım için V birden V altıya kadar elektrotlar beni nasıl algılıyor? Uzaklaşmış gibi algılıyor. Bundan dolayı V birden V altıya kadar ne hakimiyeti oluyor bunlarda? S hakimiyeti oluyor arkadaşlar. Buna patolojik Q dalgası diyoruz. Geçirilmiş anterior M I'yi göstermektedir arkadaşlar. Ön duvarında nekroz, nekroza bağlı fibroz, skar dokusu geliştiği için iletim ne olamıyor? Skardan geçemiyor, elektrotlara yakınlaşamıyor. Bu açıdan V birden V altıya kadar ne hakimiyeti varmış? S hakimiyeti var. Pratikte çok görürüz bunu ha, görmüşsünüzdür. Hasta geliyor, bir bakarsın V birden V altıya kadar S hakimiyeti, patolojik Q dalgası. İlk soru nedir? Sen daha önce kalp krizi geçirdin mi? Evet doktor bey, dört yıl önce geçirmiştim. Hemen beni apar topar acilden direkt anjiyo almışlardı. Anjiyoda bir damarım tıkalıydı ve ona stent takmışlardı diyorsun. Geçirilmiş anterior M I'yi var. Kalbine anterior yüzünü besleyen damar kim? L A D, L A D tıkanmış ve L A D ne takılmış diyorsun? Stent takılmış diyorsun. Anlaşıldı mı? Bakın sadece bir E K G görüntüsü hangi M I'yi geçirdiğini, hangi damarın tıkalı olduğunu ve hangi damara stent takıldığını ne yapıyor? Söylüyor. Anlaşıldı mı? Tablo bu şekildedir. Tablo bu şekildedir. Aman dikkat, aman dikkat. Peki ventrikülü uyardıktan sonra ventrikülü ne yapacağız hocam? Gevşeteceğiz. Ventrikül repolarizasyonu gösteren dalga nedir? T dalgasıdır. Ventrikül repolarizasyonu gösteren dalga T dalgasıdır. Defalarca soru gelmiştir. P dalgası neyi gösteriyor? Q R S neyi gösteriyor? T dalgası neyi gösteriyor diye defalarca soru olarak geldi arkadaşlar. Kimin dalgası gözükmez peki hocam? Ventriküler, e, atriyal repolarizasyon dalgası gözükmez. Atriyal gevşeme dalgası Q R S'nin çıkan bacağına denk geldiği için ne olmuyor hocam? Gözükmüyor. Atriyal gevşeme dalgası Q R S'nin çıkan bacağına denk geldiği için görünmüyor. Peki bana söyler misiniz arkadaşlar? Buraya bakalım. Bana söyler misiniz şu düz çizgiye ne diyoruz? Düz, düz çizgiye? İzoelektrik hat diyoruz. Doğru mu arkadaşlar? E K G'deki düz çizgiye izoelektrik hat diyoruz. Peki şu izoelektrik hattı çizdim. Şurası nedir? Q. Şurası ne? R. Şurası ne? S. Doğru mu arkadaşlar? Peki S'in izoelektrik hatta birleşiği şu noktaya ne diyoruz? Şu noktaya J point, yani J noktası diyoruz. Doğru mu? S'in izoelektrik hatta birleştiği yere, bittiği yere J point yani J noktası diyoruz. Doğru mu? Peki J noktasında önemi nedir? J noktasıyla T'nin çıkan bacağı arasındaki segmente ne diyoruz segmente? S T segmenti diyoruz. S T segment diyoruz. Ki S T segmentinin önemi nedir? İleride konuşacağız. İzoelektrik hattın üzerinde veya altında olmasına göre ne diyeceğiz? S T elevasyonu veya S T depresyonu diyeceğiz. İzoelektrik hattın üzerinde veya altında olmasına göre S T elevasyonu ya da S T depresyonu diyeceğiz. Ki burada cutoff nedir? S T elevasyonu ve depresyonda bir küçük kutudur. Bir küçük kutu ve üzerinde ise S T elevasyonu ya da S T depresyonu diyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tablo bu. Bir de bakın burada T'den sonra görülen bir post dalga. Nedir o? U dalgası. T'den sonra görülen post dalga U dalgası. Normalde çok fazla Bekler misin? Görür müsün U dalgasını? Yani sana bana E K G çekildiğinde çok fazla U dalgasını gör-, görür müyüz? Görmüyoruz. Ha, nerede belirginleşecek U dalgası? Hipokalemide. Çünkü o bölgede T dalgası olduğu için pozitif dalga, T dalgasından dolayı U dalgasını çok fazla göremiyoruz. Ki nerede belirginleşecek biraz önce söyledim? Hipokalemide. Nedenini orada söyleyeceğim. Hipokalemi anlatırken, mantığını verirken neden hipokalemide U dalgası belirginleşiyor, görünür hale geliyor? Orada mantığını söyleyeceğim. Orada mantığını söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada U dalgası neyi gösterir U dalgası? U dalgası sonuçta bir dalga, doğru mu hocam? Tamam, hipokalemide belirginleşiyor, görünür hale geliyor. Doğru mu hocam? Ama U dalgasının kendisi nedir? Kendisi neyi gösterir? Papiller kasların ya da Purkinje. İki textbook bu konuda farklı söylüyor arkadaşlar. Papiller kasların ya da Purkinje liflerinin uzamış repolarizasyonu gösterir der. Papiller kasların ya da Purkinje liflerinin uzamış repolarizasyonunu göstermektedir U dalgası arkadaşlar. U dalgası, U dalgası. Peki gelelim papiller kasların ya da Purkinje liflerinin uzamış repolarizasyonunu göstermektedir. Yani uzamış gevşemesini gösteriyor. Peki gelelim E K G'de kutular neyi ifade ediyor? Yatay düzlem neyi ifade ediyor kutu? Saniyeyi, zamanı veriyor. Dikey düzlem neyi veriyor arkadaşlar? Dikey düzlem voltajı veriyor. Voltajı yani amplitudu. Yatay düzlem zamanı veriyor. Zamanı saniye. Dikey düzlem ise voltajı yani amplitudu veriyor. Bir küçük kutu kaç saniyedir yatay düzlemde hocam? sıfır virgül sıfır dört saniyedir. sıfır virgül sıfır dört saniyedir. Bir büyük kutu kaç küçük kutudan ibarettir? beş. O zaman bir büyük kutu kaç saniye oluyor? sıfır iki saniye oluyor. sıfır iki saniye. Özellikle kalp hızı hesaplamalarında, interval dediğimiz aralık hesaplamalarında özellikle kullanmaktayız arkadaşlar. Kullanmaktayız. Dikey düzlem neyi gösteriyor dikey düzlem hocam? Voltajı yani amplitudu gösteriyordu. Bir küçük kutu kaç milimetredir? bir milimetre. Buna diğer bir isimle ne diyoruz? sıfır bir milivolt diyoruz. sıfır bir milivolt. Bazen iki cinsi de verebiliyorlar. Bir küçük kutu dikeyde bir milimetre, diğer bir ifadeyle sıfır bir milivolt deniyor arkadaşlar. Bir büyük kutu kaç milimetre olacak o zaman? beş milimetre ya da sıfır beş milivolt diyeceğiz. beş milimetre yani sıfır beş milivolt diye ifade edeceğiz. Özellikle dalgaların büyüklüğünü ve küçüklüğünü hesaplamada ne yapıyoruz hocam? Kullanıyoruz. Dalganın büyüklüğünü veya küçüklüğünü hesaplamada özellikle kullanmaktayız. Peki bir E K G e, kaydında standart olarak kaç milisaniye hızla çekilmektedir? yirmi beş. yirmi beş milisaniye lütfen E K G'de arkadaşlar üstte veya altta lütfen onu dikkat edelim, kontrol edelim. Çünkü bazen yanlışlıkla elli milisaniye hızla çekiliyor ve yanlış sonuç verebiliyor hız vesaire açısından. yirmi beş milisaniye hızla çekilmektedir normal bir E K G kaydı. Peki gelelim E K G'deki derivasyonlara. Derivasyon grubu olarak torakal ve taraf derivasyon olarak iki gruba ayrılır. Normal standart bir E K G'de görüyorsunuz. Solda taraf derivasyonları dediğimiz ekstremite derivasyonu, yani kollara ve bacaklara bağlayarak aldığımız derivasyonlar D bir, D iki, D üç, A V L, A V R ve A V F'dir. Ki bunu alabilmek için elektrotları nereye bağlayacağız? Ki bolca yapmışızdır arkadaşlar. İşte kırmızı elektrot Sağ kola, sarı sol kol, yeşil sol bacak, siyah toprak ölüm sağ bacak. Bunu taktığınız takdirde sadece E K G'nin sol tarafını alıyorsunuz. D bir, D iki, D üç, A V L, A V R, A F alıyorsunuz. Kırmızı sağ kol, sarı sol kol, yeşil sol bacak, siyah toprak ölüm. Arkadaşlar sağ bacağa takılıyor. Anlaşıldı mı? Diğer bir grup neydi? Diğer bir grup torakal derivasyonları, yani göğüs derivasyonları. Torakal derivasyon yani göğüs derivasyonları. Göğüs derivasyonları kimlerdir arkadaşlar? V birden V altıya kadar olan derivasyonlardır. V birden V altıya kadar olan derivasyonlar ki bu derivasyonları alabilmek için elektrotları nereye bağlayacağız? Elektrotları nereye bağlayacağız? Hemen konuşalım. V bir sternum sağ dördüncü interkostala bağlanır. V iki aynı şimdi sternum sol dördüncü interkostala bağlanır. V üç, V iki ile V dört arasına bağlanıyor V üç. V dört sternumun solu mid klaviküler hattın beşinci interkostalı kesin noktaya bağlıdır. Oo, burası neydi? Sternumun solu mid klaviküler hattın beşinci interkostalı kesin nokta. Neydi burası? Apikal odak, mitral odak, palpasyon apex vurusunu aldığımız yer. dört dört neymiş dördüncü parametresi? V dört elektrodu buraya bağlanıyor. V dört elektrodu buraya bağlanıyor. Apikal odak, mitral odak. Apex vurusunu aldığımız yer palpasyonda dördüncü parametre V dört elektrodu buraya bağlanıyor. Hani meme ucunun hemen alt tarafıydı. V beş ön aksiler çizginin beşinci interkostal kesin noktaya bağlanır. V altı mid aksiler hattın beşinci interkostalı kesin noktaya bağlanır. Elektrotların bağlanması. Önemli mi? Önemli. Sınavda soru geliyor. Elektrotların, torakal elektrotların bağlanması sınavda soru olarak geliyor. Bakın. iki bin yedide gelmiş, TUS'ta geldi bu. E K G çekiminde aşağıdaki hangisi karşısına verilen doğru olarak verilmemiştir diye sormuş. Hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. V bir sternum sağ dördüncü interkostallık doğru mu? Doğru. V iki sternum sol dördüncü interkostallık doğru mu? Doğru. V üç V iki ile V dört arasına bağlanıyor. Doğru. V dört mid klaviküler hattının beşinci interkostal, e, interkostallık kesin noktaya bağlanıyor. Doğru. V beş mid aksiler hattın beşinci interkostallık kesin noktaya bağlanıyor. Doğru mu? Yanlış. V beş neydi V beş? Ön aksiler hattın beşinci interkostal kesin noktaya bağlanıyordu. V altı mid aksiler hattın beşinci interkostal kesin noktaya bağlanıyordu. Anlaşıldı mı? Bu TUS'ta geldi. Bu da YEDUS'ta geldi. iki bin yirmi bir YEDUS sınav sorusu. Aşağıdaki hangisi on iki derivasyonlu yüzeyel E K G kaydı alınırken torakal göğüs elektrodu yanlış yerleştirilmiştir diyor. Hangisi yanlıştır diyor. V bir için ikinci interkostallık sternum sağ yanı yanlış. Neydi? dört arkadaşlar. Unutmayın. İkiler neydi ikiler? Ki pratikte de bunu hemşireler yanlış yapıyor. İkilere bağlıyorlar. Yanlış. İkiler nedir? Odak, odak. İkiler odaktır arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Aman dikkat. Elektrotlarda V bir, V ikiler dörtlere bağlanır. Bakın YEDUS'ta sormuşlar. YEDUS'ta soru olarak gelmiş. Diğerleri doğru zaten diğerleri.